iki yüz yetmişte makasa gireceğim. Bak şu trafikte iki yüz yetmişte makas keyfi. Emniyetten gittik birazcık ama olsun. Şöyle araları değerlendirelim. Aç abicim arayı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da efsane bir şekilde makaslayacağız. Yanımda Çağdaş ve Orhan abi var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çağdaş'ın yanında da çok güzel bir co-pilot var. Kim arkadaşlar? Scirocco'ya fısıldayan adam. Bugün Scirocco'su tamirde. Otobanda yine bir makas atarken Batuhan kardeşim patladı. Onun yerine hemen E P üç Type R'ın sağ koltuğunda şu an. Gözükmüyor ama olsun. Bugün arkadaşlar D P C grubunun yeni yapmış olduğu. Şöyle görüyorsunuz alevi malevi daha var. Yazar, basar basmaz alevleri görüyorsunuz. İçine geçelim. İçi de bu şekilde arkadaşlar. D S üç makas makinesi. Gerçek hayatta olan bir araç. Oyuna yapmışlar. Discord sunucuma gelip açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz diyorum. Şöyle şimdi ileri doğru alıyorum. Tekrardan da bu arada D P C gruba teşekkür ederiz bu modu yaptıkları için. Çağdaş çık kardeşim. Siz çıkın önden abi. Ben sizi bir göreyim. Bakayım nasıl makaslısınız. Bu arada trafik sunucusunun trafiği şu anda daha yoğun. Umarım herhangi bir sorun yaşamayız. Yani videodan önce güzel güzel makaslıyorduk. Hayırlısı bakalım. Ben bir tık açsam mı sesi ya şunu? Aynen şu, bir tık daha açayım. Tamam. Şurada şöyle ışınlanmalar oluyor arkadaşlar. Şuradan da şöyle isimleri kapatayım ya. İsimler yolu kapatıyor. Tamam. Her şeyimiz tamam. Trafiğin yoğunluğunu görüyorsunuz abi. Yani fena. E Batuhan, Çağdaş nasıl kanka? Senin gibi makaslayabiliyor mu?
Çağdaş gereksiz bir adam ya. Gereksiz yani resmen.
Gereksiz aralara giriyor diyorsun. Tamam. Arkadaşlar bu arada videonun başındayken beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Ee, orada daha aktif olarak paylaşımlar yapıyorum. Her gün yani paylaşım oluyor orada. Bilginiz olsun. Şimdi şuradan şöyle bir aralara girelim. Ayrıca bu videoyu beğenip değerli yorumunuzu da yapmayı unutmayın. D S üç isteyen arkadaşlar vardı. Bu da benden onlara gelsin bu video.
Bak mesela ne gerek ne gerek var abi?
Oğlum. Bak ben de onun izinden gidiyorum birazcık ama o çok ölümüne sürüyor. O kadar da kanka yani araban da değerli yani. Sen arabayı çöpte bulmuş gibi sürüyorsun. Olmaz yani o kadar. Az daha makana giriyorduk. Araba birazcık şeritten çıktı gibi. Arkadaşlar burada yüz altı ile falan öyle makaslama videoları gelecek ki aklınız gider yani.
Cennet tutmuyor dayı.
<laughs>
Fener'i yemiş hep ya.
E P üçü yüklemişsin ama fren koymamışsın. Ben de şöyle birazcık önden gideyim, sen de arkama yapış da. Ben fren basabiliyorum kanka. Senin gibi her yere girmeyi düşünmüyorum. Ben şutonun sonuna en hızlı gitmeye çalışıyorum. Sen gördüğün her araya dalıyorsun. Olmaz böyle. Bak sola gireceksin abi. Fren birazcık fren fren fren. Bak. <laughs> Sana seni göstereceğim diye kendim vurdum. Peki Orhan abiye ne oldu? Eski bir perte çıktı değil mi?
Takıldı.
Yo yo.
Tamam abi. Seni birazcık bekleyelim o zaman. Ulan ne alev atıyor bu D S üçte ya. Batu görüyorsun değil mi? Evet. Batu Batu herhalde kalp krizi geçirdi, öldü.
Yani.
Makaslardan sonra. Devam ediyoruz şimdi.
Ama oradan niye girmiyor ki?
Oo. Orhan abi sen sen bugün acemi gündesin.
<unintelligible>
Aa, ben size makası nasıl atılır gösteriyorum.
Dörte çık.
Ha, olmadı. <chuckles>
Abi senin işin drift. Ben sana dedim zaten. Makas nasıl atılır gençlerden öğren şimdi. Oyunun fena drop yedi bu arada demin.
Valla ben drop yemiyorum da araçlar birden önümde çoğalıyor ya.
O oluyor abi, ona yapacak bir şey yok.
Zaten o yüzden öyle demin vurdum.
E F üç arkadan var ya, ecel gibi geliyor. <laughs> Oğlum.
Oy Ahmet. Lan oğlum.
Ama var ya kanka, Batuhan beni çaresiz bıraktı. <laughs> Şey, Çağdaş beni çaresiz bıraktı Batuhan Köy'den.
Ama frene bastım.
Kanka sırf sana şey yapmayayım diye. Oo, aynamı aldı, gel buraya. Devam et, devam et ticari. Eskimine de ticari diyen adam benim yani, ilk defa herhalde. Emniyet var. Oradan geçseydin abi. <laughs>
<chuckles> Biraz dedim zorlayayım oradan da. Ahmet sakin Ahmet.
Abi sıkıntı yok. Biz bu makas işine daha yeni geçen pazartesi başlamadık yani. Bak bak emniyetten nasıl gidiyor herkes.
Bak şimdi.
Gel şimdi, gel buraya. Bu arada arkadaşlar ben videonun başındayken direksiyon kamerasına bakmadım. İnşallah direksiyon kamerası halıyı çekmiyordur. Ona bir bakayım. Evet tamam, direksiyonu çekiyormuş. Devam edebiliriz. Çok şu anda boynu bükük gördüm de ona bir an yandan. Yavaş abi. Abi yavaş, araba yok. Abi yavaş ama ara yok dedim. Arkadan gazı açmışın geliyorsun ya. Olur mu böyle Orhan abi?
Ama öyle bir gaza gelmişim ki.
<laughs> Aralar çok fena değil mi?
<chuckles> Evet çok iyi yalnız ha, bayıldım. Ama araçlar biraz bir tık daha yavaş gidiyormuş gibi geliyor bana Ahmet ama.
Araçların hızını arttırmaya gerek yok. Bence şu an gayet iyi ya.
Şu trafik tam
Ya da
Biliyorum.
iki yüze sabitleyeceksin ya da iki yüzün üstüne çıkmayacaksın.
evet evet.
Çok sarar. Tabii biz birazcık zibidi olduğumuz için.
<laughs> Yerimizde duramıyoruz. <gasps> Oğlum ne yaptın lan?
Özellikle Çağdaş.
Çağdaş var ya.
Kardeş. Oğlum bu botlar.
Abi manyak.
Harbi ma- oğlum ne... Bak şimdi ben senin ensene nasıl yattım. Abi ma- makas nasıl atılır ben şimdi size gösteriyorum.
Girmez.
Tamam mı?
Aynen.
Yani bu sunucunun bu hali çok iyi oldu ya. Çağdaş tekrardan eline sağlık kardeşim. <gasps> Yanlayarak mı girdi o?
Lan manyak ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<chuckles>
Arkadaşlar burada saat gecenin geç saatleri. Sahura kadar Assetto yapıyoruz şu an. Assetto K yapıyoruz. <laughs> O yüzden ben pek fazla bağıramıyorum. Onun için kusura bakmayın. Sessiz kalıyorum ama oyunda kendimi gösteriyorum.
Allah.
Topla topla topla. Abi bir de bunun en güzel yanı ne biliyor musun Batuhan? Şşş.
Ters dönmüyor değil mi?
Ters dönmüyorsun kanka yani. Ters dönmek beni var ya Assetto oynamaktan soğutan tek şey o. Mesela bazen giriyorsun full ters dönüyorsun on dakika boyunca, direkt alt F dört direksiyon setini sök, çöpe at abi direkt ben.
Yani.
Hiç sarmıyor. Şu an mesela beni çok pis sardı. Kaç saattir oynuyorum şu an. Şu an ben de birazcık çağdaşlık yaptım. Çağdaş biraz yavaş git de birlikte arkalı önlü gidelim. Zaten istemeden yavaşla.
Çağdaş paso gidiyor ya sadece. Fren de yok. Oğlum dur.
Fren de yok, her araya girmeye çalışıyor. Arkada bir eski bin daha rahmetli oldu.
Bizim ekipteki eski binler patlamayan eski bin yok ya.
<laughs> Hep patlak. Aynen öyle.
Aynen aynen.
Herke herke
Gerçekte olduğu gibi oynadı. <laughs>
<laughs> Doğru, doğru.
<unintelligible> Patlayık.
Abi bu ne ya?
Oğlum yan... Aa!
Lan oğlum.
Oğlum ön kaldırarak makas atıyor.
Önüme geçti.
<chuckles> Coilover koymamış arabaya.
O zaman bence ne yapalım biliyor musun?
Araba s
Şu sonun en sonuna giden kazanır. Tam yol ayrımı var ya, iki şeride düşene kadar. Zaten bu nasıl olsa daha fazla makas atıyor.
Hımm.
Kardeş devam et, devam et. Bekleme yapma. Lan nereden gireceğim? Ananı avradını. Geçer mi? Geçer mi?
Nereden girdin lan Ahmet?
Oğlum <laughs> görmen lazım. Fena sardı. Emniyete kaçarım baba.
Ananı s Çağdaş!
Derken patladı. Bak şimdi baba makas nasıl atılır gösteriyorum.
Kafama Mercedes logosu geldi.
<laughs> Ulan ya uçtum bildiğin arabanın üstünden. Arkadaşlar ben şöyle bir tek başıma makaslayayım derken arkadan cinayet ekibinin gelişini gördüm.
Ecel.
Bundan sonra Çağdaş'ın lakabı Ecel. Zaten dünkü videoda da öyle dedik.
<chuckles>
Dünkü derken bu arada arkadaşlar bayağı bir gün geçmişti de üstünden. Biz onu dün çektik <laughs> yani.
Stok yapıyoruz.
Bak kamikaze.
Abi şu an Assetto sardı beni, ben o yüzden yani bu aralar çok fena Assetto oynuyorum. Şuradan şöyle devam.
Bazen hiç sarmıyor ama böyle olunca sarıyor yani.
Sardı mı da fena sarıyor. Bak şimdi. Batuhan bir makas atacağım, aklın gidecek. Gerçi göremiyorsun ama görmüş kadar olacaksın.
Görüyoruz görüyoruz.
Görüyorum, görüyo görüyorum, görüyorum şu an.
Evet. Evet. İbreyi sona dayadım he. iki yüz yetmişte makasa gireceğim. Bak şu trafikte iki yüz yetmişte makas keyfi. Emniyetten gittik birazcık ama olsun. Şöyle araları değerlendirelim. Aç abicim arayı. Abi makas işini biliyorum. Vallahi biliyorum ya. Bu iş bizden sorulur. Vallahi billahi ibre sonuna makas atıyoruz ya. Geç oradan. Reflekslerim var ya şu an yüzde yüz eminim yani gelişiyor yani şu oyun sayesinde. Ne yapacağımı biliyorum. Ayağımı gazdan yeminle çekmiyorum ya.
Araba da maşallah ok gibi gidiyor. Yapan arkadaşların eline sağlık tekrardan. Onlara da teşekkür ederiz artık. Mami yapmıştı galiba. Tam hatırlamıyorum.
Evet. Mami'nin büyük emeği var.
Evet, o zaman şutonun sonuna geldiğimize göre şuradan şöyle soldan ayrılıp abi. Gazdan ayağımı hiç çekmedim. <laughs> Bakın yetişemedi bana Çağdaş.
iki yüz altmış diyor. Gitmiyor daha Çağdaş'ın araba.
Hile var kardeşim.
Kaç senin ka- kaç görüyordu? Ben iki yüz altmış sekiz falan gördüm herhalde.
iki yüz altmış son Çağdaş'ın. iki yüz altmış bir hiç görmedik.
Evet arkadaşlar, keyifli ve güzel bir video oldu. Çağdaş'cığım eline sağlık. Orhan abi sen de kazalarını göstermiş oldun bize. Bak Çağdaş'ın gidişe bak.
Bayağı.
Of oğlum E P üçte de yanlamazsın. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.